Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet.
Merhabalar arkadaşlar.
Sinan merhaba çak.
Merhabalar.
Sinan. Sinan. <laughs> Oh, dikkat et bebeğim.
Evet arkadaşlar, bugün lavaşlarımızı
<laughs> Dikkat et bebeğim.
Dikkat et bebeğim.
Marullarımızı
Dikkat et bebeğim.
Ve çiğ köftelerimizi, çiğ köfteleri göster. Sinan çiğ köfteleri göster.
Evet bugün lavaş, nar ekşisi ve çiğ köftelerimizi
Çiğ köftelerimizi aldık.
Arkadaşlar ama öncelikle beyler bir saniye önemli bir unsuru söylemek istiyorum.
aldık.
Evet bu e, çiğ köfteler bir kilo aldık. Bunların kilosu otuz lira, tamam mı?
Link de alacağız değil mi?
Ama aynen çilekli linkimizi unutmayın.
<laughs>
Link de alacağız.
<laughs> Ondan sonra evet arkadaşlar abinin yaptığı bir tane kıyas söylemek istiyorum.
Evet arkadaşlar, Emirhan Emirhan
Bunların yanında bize bir sürü nar ekşisi artı on
Bir nar ekşisi ver.
on iki adet, on iki, on iki
tane,
kapşonum
adet,
yok yok on
açıldı arkadaşlar.
on değil,
tane
Şu an
on değil.
on lavaştı.
donuyorum.
Kapatayım bebeğim.
Sonra iki tane de hediye yaptı canım abimiz.
<laughs> Kapat. Kapat artık. Evet.
Seviyoruz abimizi.
Kapat.
Emirhan marulları göster kardeşim.
Emrah marullar.
Marullarımız Gökhancığım kendi elleriyle buz gibi soğuk suda yıkadı Allah.
Marullarımız buradadır.
Beyler bunlar yok.
Beyler kaydı açmayı unutmuşum.
Bir, ananı
Şaka şaka yaptım.
<laughs> Dikkat et bebeğim. Az kalsın düşüyordum.
Şimdi şurada çiğ köfteleri yiyeceğim kendimize.
Dikkat et bebeğim dedim ya oğlum, düşeceğim.
<laughs> Aynen aynen.
Dikkat et bebeğim.
Aa, Furkan'dan alsaydık keşke. <laughs>
Eyvallah. Evet arkadaşlar şimdi büfemize geldik. Evet görüyorsunuz büfe.
Hocam çilekli linkimizi unutmuyoruz.
Evet.
Büfe.
Çilekli linkimizi unutmuyoruz.
Çilekli linkimizi çilekli linkimizi aldık.
Çilekli linkimizi unutmuyoruz.
Evet. Ee, ben <laughs> çilekli link istedim. Başka çilekli link yoktu. Emre'nin hepimize birer tane çilekli link alır mısın lütfen?
Emirhan cidden herkese çilekli link al.
Aynen çilekli link, herkese çilekli link.
<laughs> Aynen. Başlatma Nescafe'ne.
Tamam beyler. Evet.
E, Emirhan git bunları al içeride.
Al Ender.
Sen tut baba bunları.
Ben ben niye alayım? Tamam ver.
Evet arkadaşlar
Evet
Çilekli
çilekli linkimi aldım.
arkadaşlar.
linkimizi alalım.
Çilekli linkimizi verdik.
Evet arkadaşlar, marulları artık bende.
Şimdi evet.
Şöyle.
Ender, güç Ender'de arkadaşlar şu an.
Use the force.
Evet şimdi içeri giriyoruz arkadaşlar.
Salak mısın oğlum şuraya?
Merhaba abi. Bu, bu da Sarı abimiz.
Geri zekalı.
Evet. Evet arkadaşlar burada da Emirhan şu an şeyleri ödüyor.
Şöyle kapatalım abi.
Emirhan ödüyor şu anda.
Salak ya, ben gidiyorum abi, utandım cringe.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Abi, <laughs> abi bize bakıyor arkadaşlar.
Abi benden YouTuber olmaz, ben utandım.
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, çilekli
Dikkat et bebeğim.
Evet Emirhan çilekli linkimizin yanında.
linkimizin yanında Petito ayıcık aldık.
Oo, Petito almış.
Aa Petito da almış.
Aman
Aa.
Dur hemen bunlarla poz vermeliyim.
Allah'ım.
Oha, poz vermeliyiz. Herkes Petito'sunu alsın.
Beyler hadi hadi.
Sen de al kardeşim.
Bana ver. Linkimi ver.
Kardeşim yan tut da ben de çıkayım. Ha.
Hadi beyler.
Kardeş al şeyini.
Hey, bunu artık durdurup fotoğraf alırız.
Bu ne oğlum? Kardeşim dur.
Aman tanrım.
Hayır.
Neyse ki okula geç kaldık.
Ver.
Dikkat et.
Gökhan.
Evet arkadaşlar önemli bir şey göstereceğim.
Gökhan. Ver Gökhan.
Buradan nasıl geçeceğiz?
Emirhan al marulları. Al oğlum.
Buradan Allah'ın izniyle geçeceğiz.
Gökhan.
Sinan yirmi acit. Dur dur Sinan'ı çekiyoruz.
Gökhan ver bakayım.
Ve Sinan, Sinan, Sinan mükemmel bir atlayış.
Yarışmacımız Yaşar.
Al kanka.
Evet arkadaşlar, bugün mükemmel hareketlerle.
Ben gidiyorum.
Evet, linkimi düşürürsem vicdan azabı çekeceğim. Abi linkim düşüyordu. Hayır, çilekli link. Tamam. Evet.
Easy peasy lemon squeeze bro.
Evet.
Çilekli link candır, gerisi heyecandır diyorum.
Evet çilekli linkimizi açıyoruz arkadaşlar.
Evet. Der, kaç dakika var dersin bitmesine? <laughs> Sinan orada linkini açıyor.
<laughs> Çilekli Sinan aşkla aç.
Ve
Ne yaptın sen?
Çilekli linki kapağına at.
Evet, elim titriyor ama çaktırmıyorum.
Benim elim yok.
Sinan dikkat et bebeğim. Zehirli olabilir.
Gerisi
<laughs>
Gerisi heyecan değil mi?
Evet, Sinan tükürdü.
Az kalsın çilekli linkin folyosu boğazıma kaçıyordu.
Kaç dakika olmuş? üç dakika otuz saniye. İyi iyi.
Ee,
Bir dakika ben şuradan bir linkimi açayım.
Link atsana oç.
Oh.
Beyler
Bunu YouTube'a atalım.
Oh.
alın link.
Bunu YouTube'a atayım lan. <laughs>
<laughs>
Karşı at, her yıl bir video atıyorsun zaten.
Günlük vlog beyler.
Atalım mı lan?
Oğlum vallahi diyorum ben atarım yani.
Kaç ben şu an bayağı utan şey.
Beyler kanal açalım, tanımadıklarımızı istek atalım, ondan sonra büyüyünce artık şey yaparız bu eski videoları falan.
Ay bir durduruyorum.
Nasıl?
Ah.
arkadaşlar kötü ayıcık bayatmış. Maalesef.
Hayda.
Hayda, kazıklandık arkadaşlar.
Arkada kaldım.
<laughs>
Sinan.
Oysa ki yirmi beş kuruş yırttık.
Dikkat edin bebeklerim.
Neyse, marulla çiğ köfteleri indirimle aldık, sıkıntı yok.
İyi iyi.
Şu kapşondan çıkan saçıma bakar mısın?
Nereden baksanız Word. <laughs> Beyler nereden baksak Word.
<laughs>
Yani okula nereden gidiyorduk amına koyayım?
Okula
Düz yap, sol yap.
He tamam iyi.
Kafamdan aşağı dökeceğim şimdi. Dur tek atayım şunu.
Beyler şimdi üstün yeteneklerine bir şarkı patlatayım mı?
Patlat abi gelsin.
Patlat gülüm.
Yine telefon nasıl başlıyor?
kar içinde.
İyi ki telefon su geçirmiyor.
Yine düşen gonca gülen.
Buradan da Samsung'un reklamını yapıyorum.
Sinan bir şerefe kaldıralım.
Sinan, Samsung'un reklamını yaptım.
Şerefe. Sinan şerefe kaldıralım abi.
Sponsorluk alıyoruz yeter.
Buy no game, buy robot.
<laughs> Hayır abi.
Evet. Bino Game'den alışveriş yapıp artı bir de Game Sultan'dan alışveriş yapıp İnial kanka o değil de şeyi söyleyelim.
Kardeşim Samsung'un Samsung Samsung'un şeyini yaptım. Reklamını yaptım.
İnial Kart'ta arkadaşlar Bino Game ve de Game Sultan'da yirmi liranın ama otuz liralık alışverişinde on lira indirim geliyor.
İnin al. Evet, yağmur arttı.
Yok direkt bakiyenize hediye on lira geliyor.
Ah, ah su var. Su var. Ah, az kalsın suya düşüyordum.
Dikkat et bebeğim.
Dikkat et bebeğim.
<laughs>
<laughs> Orospu çocukları ben yapınca neden dikkat et bebeğim demiyorsunuz?
Kardeşim dedik ya.
Dedik ya oğlum.
Ka Ha beş dakikalık eğlence beş buçuk oldu.
Gelin abi burada
Abi telefon iyi ki su geçirmiyor. Buradan Samsung'a teşekkürler. Bu ne amına koyayım? Samsung'a bu telefonu yaptığı için teşekkür ediyoruz. Sponsorluk istiyoruz. Bu video yüklenecektir. Ananı sikeyim, linki atacağım sandım. <laughs> Evet, Emirhan'la biz kaldık.
Beyler İsa Musa sen bizi kutsa yapar.
İşte İsa Musa sen bizi kutsa ne diyeyim ya.
Beyler sağanak.
Ya,
Hadi yapın.
Sağanak başlıyor.
İsa Musa sen bizi kutsa.
Sen, sen bizi kutsa.
Zıbıtı çıktı zıbıtı çıktı. Ananı sikeyim.
Sağanak başlıyor.
Sağanak başlıyor evet Samsung.
Yirmi acı değilim.
İşte artı kapıda müdür beyi görebiliriz.
Kapıda müdürü görürsek sıçtık hocam.
Onun için
Köpek var.
Şey yapı salak taklidi yapalım bari.
sinsi bir şekilde gireceğiz.
<laughs> Sinsi bir şekilde aynen arka kapı işte duvardan atlayalım.
Lan bir gün çöpe atacağım lan.
Abi bence ben müdüre şey diyeyim. Müdüre diyeyim, müdür bey diyeyim. Video çekiyorduk diyeyim.
Size Günlük vlogda bir hikaye anlatmak istiyorum.
Abi şu ekrana bak, ananı avradını.
Hikayeye müsaade veriyor musunuz?
Beyler gaza gelip
Ender.
Hemen anlat.
Petito'yu köpeğe attım.
Abi. <laughs>
Bir gün mahalleden ko- annemi komşudan almaya geliyorum ve köpekler
Evet.
Aha beyler çiğ köfte arası.
koşturdu. Ve bana annem dedi ki köpekler koşturduğu
Hayda.
Oğlum elime bak.
zaman üstündeki bir şeyi,
Ender Ender beni çeksene.
Gel.
ceketini falan hemen köpeklerin ağzına ver ve
Gel.
Ender ele bak.
kurtul.
Sinan Sinan Sinan.
Ah!
Abi ele bak. Aa.
Beyler.
Dikkat et bebeğim.
Hayda az kalsın elim donuyordu amına koyayım.
Nasıl çok komikti değil mi baba?
Çok komikti. Ben anlamadım ama olsun.
Ben paket yaptım, yarın da güleceğim.
Koşalım mı?
Hayır.
Ver.
Koşmayalım. El sallayın. Gökhan iki tane link göm. <laughs> Aa bizim sınıf. Belki Mesut. Aa Rukiyeler. Aa Mesut Hoca.
Oğlum elimi hissetmiyorum.
Ben çok hissediyorum. Bir saat <laughs> sekiz dakikadır kamera tutuyorum.
Elim yok. <laughs>
Neyse kapatayım mı artık?
Ne?
Kapatıyorum. Bir dakika on dakikaya mı tamamlasak da reklam mı koysak?
Kapatıyor muyum? on mu dakikaya mı tamamlasak?
Yok daha.
Yok daha neler.
Neyse. Hadi kapatalım. Aa kapı açık. Kapıyı da göstereyim.
Evet arkadaşlar.
Beyler son kez el sallayın, kapatıyorum.
Hadi.
Hayır beyler dikkat et bebeğim diyerek kapatıyoruz.
Hatta bir, bir fotoğraf çekelim. Fotoğraf çekelim.
üç, iki, bir. Dikkat et bebeğim.
Dikkat et bebeğim. Tamam hadi gidelim. Evet kapatıyorum.